Arkadaşlar, Japonların israfı hiç mi hiç sevmediğini biliyor musunuz? Hatta bununla ilgili çok sık kullandıkları bir kavramları dahi var. Mottainai. Bu kavram bir şeyin israf olmasının ne kadar üzücü, acı bir şey olduğunu ifade ediyor. Aynı zamanda israf etme eylemi için hissedilen suçluluk, pişmanlık veya üzüntü duygusunu da içinde barındırıyor. Bu kelimeyle ilişkili his, Japonya'nın kültürüne ve düşünme biçimlerine derinden kök salmıştır. Gündelik hayatta sıkça duyulan ve hissedilen bu kavramın İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'da yaşanan fakirlik nedeniyle türetildiğini ve israf etmenin verdiği suçluluk, pişmanlık hissinin nesiller boyunca aktarıldığını söyleyenler de var. Mottainai'nin birçok farklı kullanım alanı var. Ancak genellikle çocukların tabaklarında yemek bırakmaması için bir uyarı niteliğinde söylendiği de biliniyor. Bizim kültürümüzdeki yemeğini bitirmezsen arkandan ağlar ifadesinin Japon kültüründeki yansıması gibi Mottainai. Karşısındakine biraz suçluluk, biraz da sorumluluk yüklüyor. Bu kavramın dünya ile tanışmasında en etkili isim ise 2024 Nobel Barış Ödülünü kazanan Kenyalı çevreci Wangari Maathai olmuş. Birleşmiş Milletler'deki bir oturumda çevre korumasını teşvik etmek için bir slogan olarak Mottainai kavramını tanıtmıştır. Bu terimin 3 R'yi Reduce, Reuse, Recycle yani azalt, yeniden kullan, geri dönüştürü mükemmel bir şekilde özetlediğine de inanılmaktadır. Bu arada kavramı İngilizceye çevirmeden Japonca haliyle kullanılması ise hayli dikkat çekici.